Bir insanı ne dengeye getirir?
Neden?
Hayat dengen bozuldu.
Tamam.
Depresyondasın, sıkıntıdasın, aile hayatın gidik, iş hayatın gidik, o gidik, bu gidik. Tedaviyi söylüyorum. Beş vakit namaz. kırk bir gün devam etti. Kılmayabilirsin. kırk bir gün kıl. Bak bakayım dengeye giriyor musun, girmiyor musun? Girmiyor isen gel ben buradayım. Nasıl bu kadar net söyleyebiliyorum? Çünkü Allah'ın sözünden şüphem yok. Bu yüzden. Ama bunu taklit yapmayacaksın, tatbik yapacaksın. Bunu beni çürütmek için yapmayacaksın. Kendini kandırırsın. Kendi kendini çürütebiliyorsan amenna ve saddakna. Bir, namaz. İki, zikir okey. Tamam. Allah her daim zikirdeyiz. Ancak Kur'an-ı Kerim muazzam bir önem taşıyor. Kur'an-ı Kerim aslında bize her şeyin cevabını veriyor.
Hı hı.
Bana ihtiyacınız yok. Hiç kimseye ihtiyacınız yok. Alın Kur'an-ı Kerim'i okuyun işte. Hepsini orada söylüyor. Eğer becerebiliyorsan yorumlamasını. Ne ala.